Merhaba arkadaşlar. Bugün beş adet şans yıldızı, birer tane milyonerler, bir tane de her yönden kazan kazıyacağız. Milyonerler ve şan, her yönde kazanı isme kazıyoruz. Ramazan Sönmez bizden milyonerler istemiş. Arkadaşımız kazıyoruz. yirmi, kırk iki, kırk yedi, otuz bir ve yirmi üç. Evet. yirmi yedi, on yedi, kırk altı, on dört, yirmi sekiz, yirmi beş, otuz sekiz, otuz üç, dört, yirmi iki, kırk üç, yirmi altı, iki, yirmi bir ve son rakamımız on üç. Evet. Milyonerler Kulübü'nden bir şey çıkmadı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Ömer Faruk Türkkal bizden daha önce her yönde istemiş. Onu da kazıyalım. Araba, yıldız ve yüzük. Üçü de farklı. Pasta, pasta ve yüzük. Evet, bu sıradan bir şey çıkmaz. Pasta, yüzük ve atnalı. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Kendimiz için de beş tane şans yıldızı kazıyacağız. Evet, bu sıramız boş. Evet, bu sıramız boş. Evet, bu sıramız da boş. Evet, son sıramız da boş. Bonusa bakalım. Bonus da boş. Evet, boş arkadaşlar. <clears throat> Evet, üç, üç tane diyecektim ama elmasmış. Boş. Boş. Evet, üç tane atnalı var arkadaşlar. Atnalı yüz T L. Buradan yüz T L çıktı. Bonus. Bonus kısmı boş.
Evet, boş. Boş. Evet, boş arkadaşlar. Bonus. Bonustan yat çıktı. Evet, bu sıramız boş. <clears throat> Evet, boş. Evet, burası da boş. Bonuslara bakıyoruz. Bonus kısmında yine yat. Son kartımızı kazıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sıra boş. Evet, iki tane altın var. Üç tane altın bulsaydık bir milyondu. Evet, üç tane anahtarımız çıktı arkadaşlar. Anahtara elli T L veriyor. elli de buradan çıktı. Evet, bu sırada boş. Bonus. Evet, bonus kısmı da boş. Evet, yüz T L çıktı. elli de buradan çıktı arkadaşlar. yüz elli T L. iki yüz elli T L kazımıştık. yüz elli T L geri aldık arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.